Yolcular, ben Kastamonu İl Jandarma Komutanlığı'nda görevli trafik tim personeliyim. Bugünkü yolculuğumuzu şoförümüzün ve sizlerin bilgisi olmadan seyahat güvenliğinizi sağlamak ve kontrol amaçlı olarak sizle birlikte gerçekleştirdik. Bugün bu seyahatimizi gerçekleştirmemizin amacı şoförümüzün kural ihlali yapıp yapmadığı, siz değerli yolcuların emniyet kemeri takıp takmadığının tespiti amacıyla bu yolculuğu birlikte gerçekleştirdik. Emniyet kemeri biliyorsunuz can güvenliği açısından oldukça önemli. Türkiye'mizde, yani ülkemizde meydana gelen kazaların çoğunluğunda toplu taşıma araçlarında yolcuların emniyet kemeri kullanmamasından dolayı meydana gelen kazalarda araç içinde savrulmaları sonucu meydana gelen yaralanma ve ölümle sonuçlanan üzücü olaylar yaşanmaktadır. Bu yüzden her seyahatimiz esnasında mutlaka emniyet kemerimizi kullanalım. Pandemi nedeniyle şoförümüz herkese maske dağıttı. Bu ilgisinden dolayı kendisine de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim komutanım.
Sürekli yolcularımıza maske konusunda gene ikazlarda bulunuyoruz.
Bulunduruyoruz komutanım zaten aracımızda.
Evet.
Dezenfektan olsun, maske olsun, hepsini bulunduruyoruz.
Aynen. Emniyet kemeri konusunda da daha dikkatli olalım. Herkes emniyet kemerini taktı.
Uyarıyoruz.
Evet, herkes emniyet kemerini taktı. Bundan sonraki yolculuklarınızda da size güzellikler ve esenlikler temenni ediyorum. Şoförümüzün veya firma yetkililerin kural ihlali yaptığını tespit ederseniz 112 çağrı merkezini arayarak kural ihlallerini birebir, yani siz yolcular tarafından birebir iletilmesini sağlamış olursunuz. Hepinize iyi yolculuklar.